Health Bridge 9030'den herkese merhaba. Sevgili izleyiciler, bugün Türkiye'de tüp bebek tedavisi konusunda merak edilenleri konuşacağız. Özellikle de bir hasta Türkiye'de tüp bebek tedavisi olmaya karar verdiğinde süreç nasıl işliyor, neler yapılıyor gibi konularda merak edilen soruların bütün yanıtlarını İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Operatör Doktor Aret Kamar'dan alacağız. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hemen sohbetimize başlamak istiyorum. Çünkü Türkiye özellikle tüp bebek tedavisinde de dünyada sağlık turizminde çok önemli bir yerde.
Evet.
Türkiye'ye en çok hangi ülkelerden hastalar tüp bebek tedavisi için geliyorlar?
Balkan ülkelerinden geliyorlar tabii. Bir de Kuzey Irak, Suriye, İran taraflarından geliyorlar. Türkiye Cumhuriyetlerden çok geliyorlar. Afrika kıtasının kuzey ülkelerinden, Cezayir'den, Fas'tan, Tunus'tan filan da gelenler olabiliyor. Yani yakın olan ülkelerden çok ciddi bir rağbet var. Amerika'dan da rağbet var. Çünkü Türkiye bu tedavinin iyi ve daha uygun fiyatlarla yapılabildiği bir ülke. Avrupa'da bugün en yakın ülkelerde bile bizim yaptığımızın neredeyse iki katı fiyata filan tüp bebek yapılıyor. Dolayısıyla hem daha uygun fiyatlarla hem daha iyi bir hizmet almak hem de daha başarılı olmak isteyenler, özellikle ülkelerinde deneyip deneyip başarısız olanlar Türkiye'de gelip bu problemlerini çözmeye çalışıyorlar.
Peki Türkiye'de tüp bebek tedavisinin başarı oranlarını batılı ülkelerle kıyasladığımızda nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor?
Aslında çok daha başarılıyız tabii. Diğer branşlarda olduğumuz gibi tüp bebekte de başarılıyız. Tabii ki başarı değişiyor. Neye göre değişiyor? Kadının yaşına göre, birincil olarak kadının yaşına göre değişiyor. 40'lı yaşlarda mesela biz embriyo transferi yaptığımız zaman %35'li 40'lı bir gebelik oranından bahsedebiliyoruz. 43'lü yaşlarda bu iş %20'lere kadar inebiliyor. 43'ten sonra %10'lar civarında bir gebelik şansı oluyor ama gebelik oluyor yine de. Ama genç yaşlarda olanlarda eğer ekstra bir faktör yoksa o zaman %75'leri falan da bulabiliyor. Birinci problem yaş. İkinci yumurta sayısıdır kadınlarda. Tabii ki bir anda 25-30 yumurta veren bir kadınla 2 yumurta veren bir kadının gebelik şansı aynı olmaz. Az yumurtası olanlar biraz daha fazla uğraşmak zorunda kalıyorlar. Ne yapıyoruz onlara? İşte 2 tane topluyoruz. Gerekirse bir daha topluyoruz. Gerekirse bir daha topluyoruz. Önce önümüzde bir böyle bebek havuzu yapıyoruz. Sonra o bebeklerin embriyolarının içerisinden iyi olanlarını transfer edip gebelik elde etmeye çalışıyoruz.
Erken sperm sayısı da tabii gebelik şansında önemli. Spermi bol bol olanlar var. Tek tük bulduklarımız var. Dışarıda olmayıp yumurtalıktan bulduklarımız var. Bunların hepsi şansı etkileyen faktörler ve son olarak tabii rahime yapılan cerrahiler sonucu ya da bazen doğuştan rahmin iç tabakasının çok iyi oluşmaması, gelişmemesi, kalınlaşmaması sonucu gebelik şansını etkileyen faktörler olabiliyor. Ama dediğim gibi genç yaşlarda bu işin oranı %75'lere kadar dayanabiliyor. Dolayısıyla tüp bebek Türkiye'de yurt dışındaki ülkelere göre daha cazip. Neden? Hem fiyat olarak daha cazip, hem aslında biz doğurmayı seven bir ülkeyiz. Dolayısıyla insanlar çocuk sahibi olsunlar diye birazcık daha böyle canla başla uğraşan bir ülkeyiz. Türkiye birazcık daha hizmet ülkesi. Avrupa'da siz de bir yerlere gittiyseniz böyle hani görmüşsünüzdür. Birazcık daha böyle paramı verdim, hizmetimi satın aldım şeklinde bir ilişki var. Yani bir lokantaya oturduğunuz zaman da garson sadece görevini yapıyor. Türkiye gibi güler yüzlü hizmet, işte aman bu müşteriyi memnun edelim, aman bizden iyi ayrılsın, bir sıkıntısı olmasın gibi bir hizmet çoğu yerde ben rastlamadım şahsen. Türkiye birazcık daha hizmet ülkesi. Dolayısıyla bunların hepsini birleştirdiğiniz zaman daha fazla bir gebelik oranı, işte daha uygun fiyatlar, işte birazcık daha hizmeti seven bir ülke ve bu hizmet sayesinde daha güler yüzlü hizmet veren bir ülke. Dolayısıyla yurt dışından gerçekten fazla miktarda tercih alan bir ülkeyiz.
Şimdi başta Yunanistan olmak üzere Balkan ülkelerinden gelecek bir çifti düşünelim. Tüp bebek tedavisi için üreme sağlığı ile ilgili bir problem yaşadıklarını da farz edelim. Mutlaka eşin birlikte mi gelmesi gerekli? Yani erkeğin de gelmesi gerekli mi ilk başvuruda?
İyi. Şimdi ilk başta olması gereken aslında karı koca beraber bir günlüğüne gelecekler.
Evet. Hı hı.
İlk önce bizim ilk yaptığımız şey bu çiftin çocuk sahibi olmamasını etkileyecek ne var ona bakıyoruz. Kocasıyla ilgili bir dert var mı? Kocasının önceden bir tedavi olmasına gerek var mı? İşte sperm dışarıya geliyor mu? Yeterli olarak geliyor mu? Spermi dışarıya gelen spermden mi kullanacağız? Yumurtalıktan alacağız mı kullanacağız? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Bir kere bir gelmesi, bir sperm tahlili vermesi, bir de bizim istediğimiz kan tahlillerini yaptırması yetiyor. Kadının da işte bir ultrason kontrolü, işte rahminde ve yumurtalıklarında doğuştan gelen bir problem var mı? Bu yumurtalıklar bize kaç yumurta verebilecek? Bunları biz ultrason muayenesiyle anlayabiliyoruz. İşte tedaviden önce düzeltmemiz gereken miyomdu, polipti, rahmin içini etkileyen bir perdeydi falan gibi bir şeyler var mı? Bunları izliyoruz. Ardından bir rahim filmi çektiriyoruz.
Rahim filmi de ülkemizde çok güzel çekilen bir film. Yurt dışından gelen filmlerin bir kısmı gerçekten çok tatmin edici olmuyor. Yurt dışında birçok yerde de çeşitli nedenlerle rahim filmi çekilmiyor. Genellikle endoskopi yapmayı, yani işte rahmin içine kamerayla bakmayı ya da tüplere ya da rahime laparoskopiyle bakmayı daha çok tercih ediyorlar. Bu daha masraflı, anestezi gerektiren bir durum. Dolayısıyla biz rahim filmi bizim için eğer iyi çekilmiş bir yerdeyse çok ince ayrıntıya kadar bizim gördüğümüz, rahmin içerisine bebeği koyduğumuz zaman tutunmayı etkileyecek bir problem var mı yok mu çok rahatlıkla gördüğümüz bir durum. Ve sonra tabii özellikle daha önce düşükleri olanlarda, gebelik kayıpları olanlarda, sağlıksız bebek doğurmuş olanlarda bir genetik araştırma da yapılıyor. Dolayısıyla bu ilk kontrolde biz çiftin bize anlattıklarına göre hangi tahlillerin yapılması gerektiğine karar veriyoruz ve bunları bir gün geldiklerinde kan tahlilleri, rahim filmi, gerekirse genetik için kan verme gibi her şeyi hallediyoruz. Sperm testini de hallediyoruz. Ondan sonra dönüyorlar. Sonra kadın tek başına gelse yeterli. Çünkü kadın adetinde geldiği zaman adetinden yumurta toplama zamanına kadar bir 10-12 gün geçiyor. O süre zarfında bizim erkeğe bir ihtiyacımız yok. Erkek tabii işine gücüne bakacak, çalışacak. Çünkü erkekler genellikle çalışıyorlar ve işlerini uzun süre bırakamıyorlar. Dolayısıyla kadın burada kalabiliyor. Diğer bir alternatif, biz tedaviye karar verdikten sonra eğer bölgelerinde güvendikleri, iyi bildikleri bir kadın doğumcu varsa ve bu bizim her kontrolde yaptığımız estradiol ve progesteron hormonlarını günübirlik veren bir laboratuvar varsa biz onlara olduğunuz yerde bizim kontrolümüzde takip olun, direkt yumurta toplamaya da buraya gelebilirsiniz opsiyonunu da sunabiliyoruz. Ama dedim ya hani biz bir hizmet ülkesiyiz. Biz burada kan testini veriyoruz. 2-3 saat sonra sonuç çıkmadığı zaman laboratuvara telefonla arıyoruz. Bu sonuç niye daha çıkmadı diye fırça atıyoruz yeri geliyor. Yurt dışında birçok yerde kanı bugün veriyorsunuz, 3-4 gün sonra sonuç çıkıyor. Şimdi 3-4 gün sonra sonuç çıktığı zaman biz 3-4 gün geriden geliyoruz demektir karar verme olarak. Hani ne zaman toplanacak, ne yapılacak diye. Dolayısıyla yurt dışında birçok yerde, Almanya'da dahil buna, kan testi yaptırdığın zaman anında sonuç alamıyorsun. Ve dolayısıyla bu testleri eğer yapılabiliyorsa karı koca hatta gelmeden bile oldukları yerde tedavi olup sonra direkt yumurta toplamaya ya da transfere buraya gelebiliyorlar.
Peki yine merak ettiğim bir şey, geldiğinde sorguladığınız bir takım hastalıklar var mı? Karı kocanın öyküsünü alırken.
Tabii genetik geçişli hastalıklar var. Biliyorsunuz tüp bebek sadece çocuk sahibi olmak için yapılan bir tedavi değil. Aynı zamanda daha önce hastalıklı bir bebek doğurduysak, Akdeniz ülkelerinde mesela talasemi gibi bir hastalık var. Karı koca bunu taşıyorsa çocuğumuz talasemili olsun istemiyorsak, SMA gibi bir hastalık var. Bunu taşıyorsak çocuğumuz SMA'lı olmasın istiyorsak, bunların da bebeği içeriye koymadan evvel ayıklanabildiği bir tedavi süreci. Dolayısıyla bizim aile geldiği zaman hamile kalmama sebebini araştırdığımız gibi ailede kız tarafında, erkek tarafında işte doğmuş da gelişmemiş, doğmuş da birkaç sene sonra vefat etmiş ya da doğumda herhangi bir sakatlık ve hastalık nedeniyle doğar doğmaz vefat etmiş çocuklar varsa bunların sebeplerini araştırıyoruz. Çocuklar hayatta değilse tabii araştıracak bir şey olmadığı için kadın ve erkekten taşıdıkları genetik hastalıklarla ilgili ayrıntılı bir araştırma da yapabiliyoruz. Eğer kadın ve erkek aynı hastalığı taşıyorlarsa o hastalık çocuğa geçebilir diye PGD işlemi yapıp bebeğe hastalık geçmesin diye de yardımcı olabiliyoruz.
Şimdi bütün tetkikler yapıldı. Biraz da artık embriyo transferi, aslında döllenme ve embriyo transferi aşamalarına gelelim. Yani tüp bebeğin biraz bize aşamalarından bahseder misiniz?
Tabii ki.
Bunlar nasıl işliyor? Ne kadar zamanlarını alıyor çiftlerin?
Şimdi tüp bebeğin birinci aşaması, tabii ilk önce tahliller yapılacak. Ne tedavi yapılacağına karar verilecek. Tüp bebeğin birinci aşaması yumurtaların büyütülmesi aşamasıdır. Bu kadının rezervine göre ve yaşına göre yapılıyor. Her kadının bol bol yumurtası yok. Yumurtası bol olanlarda bol yumurta olsun, bol embriyomuz olsun, bol bol dondurulmuşumuz olsun. Özellikle genetik problem var da bebeği koymadan evvel sağlam mı değil mi ayıracaksak iğne tedavileri yapılıyor ve bu iğnelerle yumurtalar çoğaltılmaya çalışıyor. Yumurtanın az olduğu hastalar da var. Genç olduğu halde yumurtanın az olduğu hastalar da var. Yaşı büyük olan yumurtası azalmış hastalar da var. Bunlarda iğne tedavisi yapılmıyor. Bunlarda yumurta büyütmek için biz genellikle hapları tercih ediyoruz. Doğal tedavi yapıyoruz. Bari hani çok yumurta olmayacak, olan yumurta iyi gelsin diye uğraşıyoruz. Dolayısıyla bu yumurtaların büyütülmesi aşaması bir 10-12 gün kadar sürüyor.
Daha önce söyledim, bu aşama içerisinde erkeğin burada, eğer buraya gelip burada tedavi olacaklarsa beklemesine gerek yok. Dolayısıyla bu bizim ultrason kontrolleri, 3-4 günde bir takipler. İşte en son artık 10-12 gün bitiminde tamam, bu yumurtalar artık toplanmaya hazır. Boyları istediğimiz kadar oldu, hormon ölçümümüz de beklediğimiz gibi oldu dediğimiz döneme geliyoruz. Sonra yumurta toplama işlemi var. Yumurta toplamada koca burada olmak zorunda. Koca çünkü yumurta toplandıktan sonra sperm veriyor ve biz o yumurtalarla spermleri birleştiriyoruz. Yumurta toplama işlemi genel anestezi altında yapılan ağrısız bir işlem. Hasta randevu verilen saatte geliyor, yumurtaları kontrol ediliyor. Eğer hepsi de yerlerinde duruyorlarsa daha yukarıya ameliyathaneye alınıyor, anestezi alıyor ve anestezi de vajenden girilen bir ultrason guide'ında iğne sokuluyor yumurtaların hepsinin içerisine, damardan kan almak gibi düşünün. Yumurtalar toplanıyor. Yumurtaları laboratuvar değerlendiriyor. İşte o sırada erkek de spermini vermiş oluyor. Sperm de ayıklanıyor, temizleniyor ve yumurtalarla spermler birleştiriliyor. Buna mikroenjeksiyon deniyor. Mikroenjeksiyondan sonra da enkübasyon dediğimiz bu döllenmiş yumurtaların laboratuvarda bekletildiği ve gelişimlerinin takip edildiği aşama var. Gelişimler sağlandıktan sonra da bazı hastalarda taze transfer, yani yumurtanın toplandığı ayda transfer, bazı hastalarda da embriyoları donduralım sonra transfer edelim aşamasına geliniyor. Transfer de çok basit bir işlem, ağrısız bir işlem. Onda genelde anestezi kullanmıyoruz. Nelere dikkat ediyoruz? Rahmin kalınlığı iyi mi? Adetten itibaren transfer zamanı gelene kadar hormon değişimlerinde bir problem oldu mu? Ve embriyolarımız transfere uygun mu? Bu üçü yan yana geldiği zaman, bir de annenin genel sağlık durumu da iyi ise, hani o anda grip değil, bir şikayeti yok, kanaması yok, bir derdi yoksa embriyoları rahmin içerisine naklediyoruz. Rahmin içerisine nakledilen embriyolar bir yarım saatte dinlendiriyoruz hastaları burada. Sonra kesinlikle hareket etmemeliyiz, memleketimize dönmemeliyiz, yerimizden kıpırdamamalıyız gibi bir şey yok. Hastaların hepsi bulundukları yere gidiyorlar. Türkiye içinde de düşünün, buradan uçağa binip Van'a giden de var. Yunanistan'a gitmek çok daha kolay neticede. Araba yoluyla bile gidilebiliyor. Dolayısıyla yolculuk yapmanın hiçbir sakıncası yok.
En son bir şey sormak istiyorum. Tüp bebek başarıyla sonuçlandı. Yine Yunanistan'dan Türkiye'de tüp bebek tedavisi uygulaması yaptıran bir kişi doğumunu Türkiye'de yaptırmak zorunda mı yoksa doğumunu Yunanistan'da yaptırabilir mi?
Değil. Biz burada kendi hamile bıraktığımız hastaların Büyük çoğunluğu da zaten bizde doğum yapmıyor.
Evet.
Biz ayda 200-250 kişiyi doğum, yani hamile bırakan bir kliniğiz. 200-250 kişinin hani günde 3 kişinin doğurduğunu düşünün. Biz buraya gelip de hasta bakamayız. Öyle günde 3 tane doğum falan yaptırsak. Biz ancak doğurtsak doğurtsak hamile bıraktığımızın %10'unu belki biz sizde doğum yapmak istiyoruz diyenleri doğurtuyoruz. Kalanların hepsi ya memleketine gidiyor, ya kendi ülkesine gidiyor, kendi iline gidiyor, her yere gidiyor, dağılıyorlar. Sadece gebelik takiplerinde özel şeylere dikkat etmek gerekiyor. Biz bunları zaten hastaya söylüyoruz ve bulundukları yerde gebelik takiplerini yaptırdıkça biz de kullandığımız ilaçları artık bunu bırakabilirsin, şunu bırakabilirsin diye komut veriyoruz.
Operatör Doktor Aret Kamar, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle Türkiye'de tüp bebek tedavisini, aşamalarını ve hastaların da en çok merak ettiği soruları yanıtladınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eğer sorularınız varsa, öğrenmek istedikleriniz bulunuyorsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.